Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yoğun iş temposu sebebiyle planladığım içerikleri henüz hazırlayamadım. Havaların biraz normalleşmesi sonrası yol videoları, incelemeler gibi içeriklerle yakın zamanda hep birlikte bir araya geleceğiz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bu dayı niye atarlanıyor ya? Ha, geri git diyor. Akça Veteriner. Metro inşaatı var diye iyice Arap saçına döndü yollar. Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz belli değil. Gerçekten saçma sapan bir hal aldı. Ay garibim. Uzun zaman aradan sonra ilk defa erken vakitte, yani saat 7'yi erken sayarsanız erken vakitte eve gidiyorum. Eski bir komşumla Kartal sahile gideceğiz İstanbul'da. Yani çimenlikte oturup bir çay içeceğiz. Maksat çocuklar eğlensin. Biz de biraz hava değişikliği olmuş olur. Eve girecek gibi değil. Geçen termometreye baktım. Salonda 31,5 dereceyi gösteriyordu. Ya eve de girilmiyor. Yani akşam geç vakitlerde geliyorum. İş, yoğun iş temposu vesaire. Ya şu atışmalarınız da olmasa var ya iyi olacağınız da. O yoğun iş temposu arasında en azından birazcık vakit bulabilme durumumuz olabiliyor işte. Böyle ufak tefek fırsatları da değerlendiriyoruz. İyi isabet oldu. Hiç aklımda bile yoktu. Komşu aradı sağ olsun. Çıkalım çocuklar biraz eğlensin diye. Az evvel de anlattığım gibi videonun girişindeyken sizlerle de paylaştım. Yani çok böyle maalesef vaktimiz olmuyor. Yani özellikle bu dönemde Burada da hani birazcık havaların birazcık daha böyle sakinleşmesini düşünüyorum. Çünkü aklımda çok bambaşka şeyler vardı. Eve bile gidemiyorum. Yani şu yoğun iş temposunda sabah 5.30-6 gibi hareket etmek durumundayım. Öyle adresler oluyor ki gidiyorsunuz geliyorsunuz, eve gelmeniz biri buluyor. Hadi yatıyorum diyorsunuz, bir şeyler atıştırayım, gece 2. Sabah kalk tekrar 1.30'da 2'de tekrardan aynı tempoyla hareket etmek durumundasınız. Aynı terane. Ama bu işte anca yazın olacak hadiseler. Biraz sezon sakinleşmeye başladığı zaman telefonlar da tabii doğal olarak sakinleşecek, duracaktır diye tahmin ediyorum. Hani geçen yıla nazaran mukayese edersek bu sene telefonlar susmuyor. Yani mesleğimiz gereği her yerden telefonlar, arayanlar, soranlar vesaireler, cihazlarımız arızalı, hani konfor tipi cihazları var, klimaları. Tabii doğal olarak insanlar arıyor, soruyor. Yani kafamda çok farklı şeyler vardı ama bu yoğun iş temposunu hesap edemedim. Havalar ısınsın, şunu yapacağız, bunu yapacağız vesaire falan diye konuşup duruyorduk ama dediğim gibi evdeki hesap maalesef çarşıya uymuyor. Düşündüğümüz gibi olmadı. Hani bu planlar dahilinde olmayan ekstra aklımıza gelen, herkes bir yerden saldırıyor. Bu nedir ya? Bu niye tersten gidiyor şimdi? Ya buradan giriş var. Allah Allah. Burayı da kiralık arabalar belliyor böyle sağlı sollu. Diyeceksiniz ki etrafta ev yok, bina yok. Bu acente firmaların otopark durumundan dolayı buraya park ediyorlar. Bazen bir bakıyorsunuz çok ciddi oranda araçlar oluşuyor burada. Kalabalık oluyor yani. O riski de göze alıyorlar demek ki. Bir şey olmuyor. Araç takip falan vesaire varsa kasko, masko. Yani tanıtımlar yapacaktık, bayileri gezecektik, test videolarımız olacaktı. Hep böyle havada kalan şeyler. Yani pek biraz işte diyorum ya, zaman alan şeyler bunlar. Hani eve gitmeye fırsatım olmuyor, bunları nasıl yapayım diyeceksiniz ama o şeyi, umudu kaybetmiş değilim. Hala aklımda. Bu ayna bana yetersiz gibi geliyor ama şöyle açarsak birazcık.
Yani geçen gün şeyi düşünün, 4. 5. depoyu, yakıt deposunu bitiriyorum. Her biri 300 kilometre olsa 4 defa 1200 kilometre olmuş. Benim 250 kilometrede bir zincir yağlayan adamım ben. Yani ihmal işte. Hatta yeni alacaklarımı da, zincirimi de aldım. Bekliyorum yani biraz zaman olsun, geniş zamanda bir servise götürelim, zincirini değiştirelim. Ofiste şirketin girişinde bekliyor zincir. DID'ninkini almıştım, güzel. Gold serisi midir nedir, iyi bir şey. Daha önce de aynı şekilde almıştım buna. İlk aldığımda işte bir herhalde bir o 20 bin kilometre falan gezdim muhtemelen. Olmuştur yani, kilometresini tutuyorum. Değiştirirken de ona bakarız. Geçtiğimiz günlerde kurslardan bahsediyordum. Söz açıldı. Oradayken videoyu tekrar izledim. Yine eksikler gördüm kendimde. Anlatırken bazı şeyleri atlamışım. Sizin de noksan gördüğünüz şeyler olduğu zaman bu arada hatırlatmasını da yapmış olayım. Yazın bana. Vaktiniz olursa yazın. Çünkü artı bir değer katar. Sizin fikriniz benim için de önemli. Gelişimim açısından, hizmet açısından bayağı bir artı katar. Bu motosiklet kurslarına gidecek olan arkadaşlar bilhassa kursa şeyi sorsunlar. Yani benim eğitim alacağım yerle sınava gireceğim alanlar aynı olacak mı diye bu soruyu sorsunlar. Benim kız kardeşim 8 çizgisi var ya, o bilirsiniz sınavdayken yaptığımız 8'in içerisinde hata yaptığı için tekrarlamak durumunda kaldı. Tekrar sınava girdi ama buradaki hadise şundan kaynaklı. Eğitim aldığı süre boyunca bir ay mı 2 ay mı neyse o süre içerisinde neredeyse her gün gitti diyebilirim. Hani kızın yapabileceği bir şey yok. Gerçekten motosikleti NC'yi kullanıyor, düşünün. Burada hata şurada. Eğitim almış olduğu alandaki çalıştığı alana alıştı. Sınav olacağı yerdeki alan, daha evvel de anlatmıştım, böyle biraz hafif meyilliydi. Yani kursa bunu mümkün mertebe sorun. Ya bu bir şikayet konusu olması lazım. Milli Eğitim Bakanlığı bununla alakalı kurs ücreti, burs ücreti, yok bilmem nesi, evrak kağıdı, bilmem ne parası, pul parası, dünya para kaldırıyor. Ama sınava geldiği zaman okul bahçelerinde saçma sapan yerlerde bu hadiseler cereyan ediyor. Siz sınava gireceksiniz, o kadar çok kurs var, o kadar katılımcı var ki siz orada imtihana gireceğiniz yerde beklemeye başlıyorsunuz.
Neyi bekliyorsunuz? Sıra gelecek de kursiyerden bir sonraki sıraya size gelecek, 8'in içinde o 8'i yapıp çıkacaksınız. Bunu yapamıyorsunuz. Çok beklemeler oluyor. Yani 1,5 saat içerisinde 7 defa anca dönersiniz orada. Hesap edin. Bekliyorsunuz çünkü o kadar kalabalık ki. O üst üste motosikletler olduğunu düşünün. Arada düşenler oluyor, yaralananlar oluyor. Onlar ayrı bir konu, ayrı bir mesele. Ya bunun bir düzenlenmesi kesinlikle şart. Yani ehliyet için başvuru yaptığınız zaman kursunuza mümkün mertebe bunu sorun. Soruşturun. Bu neyin nesidir? Niye böyle oluyor? Şimdi eğitimi aldığınız yere alışıyor insan, tamam mı? Siz eğitim almışsınız. Eğitim aldığınız yerde buna alışıyorsunuz. Sürekli aynı yere git gel git gel git gel, tamam diyorsunuz. Ben bunu artık çözerim diyorsunuz. Fakat yeni yere gittiğiniz zaman işte sanki sıfırdan başlıyormuş gibi oluyor insan. Yani farklı bir motosiklete istediğiniz kadar usta olun mesela. Ne yapıyorsunuz? Bir acemilik süreci vardır değil mi? Böyle 3 kilometre 5 kilometre adına ne derseniz. Bu da aynı bunun gibi. Burada arabalar da geçiyor. Ben anlayamadım şimdi. Demek ki polis çevirmesi yok burada muhtemelen. Bu ne yapıyor? Bu da üzerimize çıkacak. Araba kullanırken de aynı şekilde ya da başka bir mekanik bir alet düşünün. Aynı seride. Farklı bir model kullandığınız zaman ne oluyor? İstediğiniz kadar bilin, onun acemiliğini yaşıyorsunuz. Kursta da maalesef bu oluyor. Eğitimi aylarca gidip de bir yerde yapıp sınav alanı farklı bir yer olduğu zaman o zeminden, etraftan, alanın darlığından ya da kalabalık o psikolojisinden dolayı bu stresi yaşıyorsunuz. Kız kardeşim de bundan dolayı sınavda kaldı. O 8'in içerisindeki hareketi yapamadığı için. Böyle bir muzdariplik durum söz konusu. Bununla alakalı Milli Eğitim'in adam gibi bir çalışma yapıp bu kadar para toplarken, tamam, bunu cebine koyuyorsun be adam. Kursiyerler adına bir şeyleri çalıştırıyor olman lazım. Güvenlik personeli mi tutarsın? Yani sınav alanına bakıyorsunuz. İmtihan alanına pardon. Çocuklar top oynuyor yan tarafta. Yani bunu koruyan kimse yok. Yani kimin girip kimin çıktığı belli değil. Hadi 1,5 saat size müsaade ediyoruz biz. Çok güzel, Allah razı olsun. 1,5 saat sonra ne olacak? Yeter. 40 kişi gelmiş oraya. Siz 1,5 saat içerisinde o 8'i kaç defa yapacağınızı hesap edin. Bir bakın bakalım oluyor mu? Yani yetişmeyeceği zaten aşikar, belli yani. Bunları soruşturun. Ehliyet sınavı alacaksınız. Sürekli aynı şeyi tekrar edip durmayın. Benden size tavsiye.
Diğer bir meseleye geleceğiz. Honda biliyorsunuz motosikletlerle alakalı yağ bakımlarında bir revizyona gitti. Bilmeyenler için söylüyorum. Eskiden 4000 olan şeyler şimdi 8000'e çıktı. Ne olduysa satış stratejisi diyelim biz ona. Adamlar planı buna göre yapmışlar. İşte Avrupa'daki gibi aynı olacak. İşte Uzak Doğu'daki gibi aynı olacak. Yıllardır sen bunu 4000'den 4000'e motor yağı değiştiriyordun. Şimdi ne oldu da 8000'e çıktı ya da 8000'deki 12.000'e çıktı? Niye arttı? Yani aynı yol 10 sene de evvel de aynı yoldu. Böyle bir kendi kafalarına göre bir politikaları var. Bir Japon markası bir zaman bir araç sormuştum. Burada bayisi vardı. Oraya gittik. Arabaların hiçbirinde sunroof yok. Ya dedim ki bu Avrupa'da bu arabanın sunrooflusu var. Sen de dedim nasıl yok? Türkiye'nin yol şartlarından dolayı dedi getirmiyoruz dedi. İnandınız mı? Ya böyle bir saçma bir şey duydunuz mu şimdiye kadar? Kim inanır? Kimse inanmaz. Yerseniz. Yani sunroof ne oluyor? Tavanda patlıyor mu? Yani bozuk yol oldu. Diyelim ki ben köy yolunda kullanmak istiyorum. Sen arabanı zaten o şartlara göre yaparsın. Böyle saçma sapan sözlerle insanları inandırma, ikna etme yöntemi diyebiliriz buna. İnanırsanız tabii. Size kalmış. Bu durdu durdu bu motosikletler de yani rekabete girebilmesi için muhtemelen farklı markalar buna farklı kilometrelerle avantaj sağlarken diğerleri neden muhtemelen Türkiye'de bu tür şikayetler üst üste geldiği için bundan dolayı herhalde genel merkez Honda Global neyse adı dedi ki kardeşim bu Türkiye'de bu işler niye böyle gidiyor? Sürekli müşterilerden böyle bu kadar sattığımız halde şikayet alıyoruz. Sonradan bunu herhalde bir revizyona gitti. Böyle bir ufak bir düzenleme yaptılar anladığım kadarıyla. Demek ki isteyince şartları bayiler, servisler değiştirebilme imkanlarına sahipmiş. Burada mağdur olan taraf kim oluyor? Biz oluyoruz. Neden? Ben 8000'de gidecektim. Sen bunu 4000'de çağırdın. Ne oldu? Ne değişti?
Hani İstanbul'un, Türkiye'nin hava kalitesi mi arttı bir anda? Yok, hiçbir şey olmadı. Sen şikayetlere dikkat almak durumunda kaldın. Genel merkez dedi ki, şart koştu. Dedi ki bundan sonra böyle yapacaksınız dedi. Siz de eşek gibi yapmak zorunda kaldınız. İşin özeti bu bence. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Makine aynı makine, hava aynı hava, yollar aynı yol, memleket aynı memleket. Avrupa'da 8000 kullanan adam Türkiye'ye gelince 4000 kullanabiliyor. Bu bir saçmalık, başka hiçbir şey değil ya. Ben bunun mesela 4000'di yanlış bilmiyorsam ilk bakımını 6000 diye yaptım. 6000'den sonra 7000 yaptım. 7000'den sonra 8000 diye arttırdım. Ve yağ çıktığında da böyle viskozitesinde bir anormallik, böyle sert bir şey yoktu. Ne diyorlar ona? Katran gibi falan değildi. 8000'deki yağdan bahsediyorum. Nasıl kullandığımı da biliyorsunuz. Bunu ben kendim test ettim. Çünkü bu aracın herhangi bir garantisi yok. Garantisi olmadığı için dedim ki ya başıma ne gelirse gelsin. Ben dedim inanmıyorum buna. Kendi kendime test ettim. Yağ bakımlarını da kendim yaptım. Hava filtresini kendim değiştirdim. Yağ filtresini kendim değiştirdim. Contası, o-ringi her neyse. Allah'a çok şükür bir 8000 gittim. Şimdi ikinci 8000'i devam ettireceğiz inşallah. Yağını da daha yakın zamanda değiştirmiştim atölyede. Böyle kullanabiliyorum. Şimdi fabrikanın, yani daha doğrusu Honda Türkiye'nin sana söylediği neydi bununla alakalı? 4000'di değil mi? Ben şimdi bunu 8000 gezdim. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Ha bu şu demek değil. Yani uzun süre yağ kullanmak zorundasınız. Uzun süre yağ kullanımı zarar etmez. Elbette. Şimdi rölanti sürelerin Türkiye şartlarında artıyor. Şimdi Anadolu'da 8000 kilometre yapan adamla ben İstanbul şartlarında 8000 yaptım mı aynı olmayacaktır. Neden? Burada aşınma olayı çok daha fazla. Daha farklı. Bu neden oluyor peki? Siz bir trafiğe takıldığınız zaman şimdi Anadolu'daki adam 15 kilometreyi atıyorum 15 dakikada gider. 100'e bir sabitler. Benim burada buna gitme şansım yok. Süre artıyor. Süre arttığı zaman motor stop mu ediyor? Yok. Çalışmaya da devam ediyor. Yağınızın kalitesi düşmüş oluyor tabii ki. Yani bir Anadolu'daki 10.000 yapan adamla İstanbul şartlarında 10.000 kilometre yapmış olan kişi aynı değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu yağ değiştirmeyin Buna gerek yok anlamını taşımıyor. Sadece ihtiyacı kadar. Yani bu motorun yağı ne kadar çok uzun süre değişirse sizin için o kadar avantaj. Avantaj diyorum çünkü zarar etmezsiniz. Akışkanlık her zaman iyi seviyede kalmış olur. Kaliteli yağ kullanırsınız. Motorun ömrü uzun olur. Atıyorum 10.000'deki bir aracın yağını 8.000'de değiştirirseniz zarar etmezsiniz. Siz kârdasınız. Sık değiştirmiş oluyorsunuz yağı. Yağdan zarar etmezsiniz bu anlamda. Mekanik parçalar yıpranma noktasında size sorun çıkartmaz. Daha düzgün kullanma imkanınız olur. Vesaire vesaire. Bizi kilitleyen burası ya. Bizim yolu durduran yer burası. Başka bir şey değil. Bu kadar lamba açık görmüyorlar demek ki ya. Bir tanesi üzerime çıkıyordu. Adamın yanına geldim. Ne yapıyorsun abi dedim. Vallahi görmedim diyor. Adamla göz temasındayız karşılıklı. Bana doğru bakıyor böyle camdan. Hani gelen giden var mı diye. Dedim inşallah görmemişsindir. Yani gördü de işte biraz yerseniz gibi bir şey oluyor. Arkadaşlar iki konumuz vardı. İkisini de açıklığa getirmiş, kavuşturmuş oldum. Beni dinlediyseniz, izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı bilhassa unutmayalım. Herkese teşekkür ediyorum. Bu videolarla alakalı da eklemek istedikleriniz varsa ya da bu konuların içerisinde ekstra söylemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda bunları paylaşabilirsiniz. Buradan farklı bir konu çıkartabiliriz belki. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.